Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte UNO oynayacağız. Hemen oyuna başlayalım istiyorum. 5 dakika sonra hemen oyunda. Oyun açılıyor. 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 Ablam da dünden beri spor yapıyor. Kilo vermeye çalışıyor. Ama kendisi zaten incecik. Yine de kilo vermesi lazım diyor. Az önce sesim gelmemiş olabilir. Çünkü ses kapalıymış. Ne?
Sirkeli limonlu su.
Midem bulandı ses, onların malzemesini duyunca.
Ama sirke az var içinde, limon var.
Şey gibi hani biz gülmeme çalıştı bir tane iğrenç karışım yapmıştık ya.
Şaka onun içinde mayonez vardı, ketçap vardı, sirke vardı, sarımsak şeyi vardı. Kusacağım.
O sene
Neyse gideyim kendime yulaflı yoğurt yapayım.
ya da gidip ben cips alayım bize.
Kendine istiyorsan alabilirsin.
Kilo vermeye çalışıyor. Ben de onu kilo vermekten alıkoyuyorum. Mesela dün spor yapmıştı. Kilo vereceğim diye takmıştı. Bir ona gidip ne aldırdı?
Cips aldım. Beni kötü etkileyen Mert.
Kendi kilo veremiyor, bana suç atıyor. Ha, tamam, çok şey oldu. Hemen maça başlayalım. Go diyoruz. Niye bende bu kadar az kart var?
Uno. Uno. Reverse. Super duper.
Maç bitti. Ben sonradan girdiğim için maça. Şu an 3 leveliz. Uno. Ba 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 ba. Çık çık.
Çık çık. Çık çık. Artı 4 kart.
Draw two.
Artı 4. Uno. Yeşil.
Green.
Hı, hı, hı.
Draw four.
O bana kart verdiler. Sağ ol kardeş.
Yellow. Draw cards.
Tüt, tüt, tüt.
Draw two.
Hayır. Sinirlendim.
Skip.
Ben bu oyunu gerçekte de oynamıştım da. Farklı şekilde oynamıştım. Mesela burada 8 var ya. O 8'i aldım mı böyle. Mesela o 8'den sende varsa onu ortaya atıp o 8'i alabiliyordum. Biz gerçekte öyle oynuyoruz.
Çok acıktım ya.
Yellow.
Aç kal yeme.
Bir şey yemiyorum zaten.
Ben de yeme diyorum ya zaten. Ben şimdi birazdan bir cips yiyeceğim.
Draw cards.
Hangi cips yiyeceğim? Gidip alacağım mı?
Cipsi mi bitirdin sen?
Dün oldu o yani. Bugün spora başladığım için. Bugün değil, bugün işte.
Skip. Red.
My feet. Bana red diyor. 6. Arkadaşlar ben 2 saniye bir şeye bakmaya gidiyorum.
Yellow.
Oyun kendi oynuyor zaten. Bir cips kalmış, ona bakıp geliyorum.
Draw cards.
Cipsi nasıl bitirdin?
Uno.
Kazandık mı arkadaşlar?
Don't stop now.
Oha. 300 lira kazanmışız, vay anasını. Tamam. Geç buraya. Geriye git. Profile gir. Gir şunu. Kaç para? 9. Şuna kadar. 500. Şunu merak ediyorum. Ben bir hayal kurdum. Abla sana bir soru soracağım. Gel bak. Bunu mu alayım? Bunu mu alayım? Yoksa şey mi alayım mı? Yoksa şunu mu alayım?
İlk baştakini al.
Şunu mu?
Evet.
Tamam, 500 liram olsa olur. Zaten 478 liram var. Şimdiki yeni bir maça gir.
Acıktın mı sen?
Ne?
Makarna koyayım mı?
Sen de yiyeceksin değil mi?
Ben yemeyeceğim.
Koyma. Ben İngilizce bilmiyorum. O yüzden bilmediğim bir şey olunca gidip ablama soruyorum. Yeni maç. Yok yok. Konular dedi. Kafalar dedi. Üç kafası. Bakın şimdi bizim takımdaki karakterleri aklınızda tutun. Hangisiydi lan? Ha şöyle. İyi kart. Daha sıra bana gelmedi.
Skip.
Giyip. Hayır, ben bunu atacağım. Tabii ki de onu atmayacağım. Hı.
Green.
Hadi bakalım sıra bölümde. Onu yapacağım şimdi.
Draw two. Draw two.
Onu yapacaktım da başaramadım. 9 at.
Blue. Reverse.
Bird face the mangal selfie.
Skip.
Bird face the mangal selfie. 8. Tamam, benim 3 kartım. Benim yanımdakinin, ay pardon, benim 2 kartım yanımdakinin 2 kartı, öbür yanımdakinin de 2 kartı, karşımızdakinin 2 4 6
Reverse.
6 6 kartı var karşıdakinin de.
Uno. Uno.
What?
Uno. Red.
Nasıl red lan? What the fuck man? Shit.
Draw four.
Böyle bir shit yok yani. 9 var piçin. Ben kart tutamıyorum ki, artık kart yok. What the? Benim takım arkadaşım birinci olmuş. Ben üçüncü olmuşum. Bizim bana onu yaptırmayan da ikinci olmuş. Vay hayır.
Don't stop now.
Azıcık para verin bana, para. Dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt.
Bir nedeni mi var, bir sebebi mi var? Ara sıra un yağar, ara sıra kar. Bir garajım var, valla alıyorum hep. Cinayet varsa delili de var. Delili de var, delili de var. Ben hep yanıyorum uga. Sen Anadolu biz de yağla. Bekle yarim kahrola kal gitme zulüm kabahat. Öğretme yanıyorum. What the fuck? 3 3 3. Üçü buldu görek lan. Aa, o benim takım arkadaşım değil mi? Hadi bul üçü. Bak at o üçü senin var ya.
Yellow.
What the fuck? Ben ona göstereceğim birazdan. Oha aynen.
Green.
Ona yapacağım şimdi birazdan. Wait. Atamıyorum, atamıyorum.
Draw two. Draw two.
Hadi birinci olmam lazım. Hoppa. Hadi.
Skip.
Hayır! What the fuck?
Uno.
Uno yaptım, duydunuz mu? Uno.
Reverse.
Bird face, the Magala
Draw two. Draw two. Reverse.
Bird face, the Magala sayfa. Hayır. Birinin çabuk ona kart vermesi lazım.
Reverse.
Şu an birinci o, ikinci biziz.
Uno. Skip.
Anam! Birinci. Hadi kart atacağım.
Skip.
Reverse. Uno.
At. At şu kart. At şu kartı, lanet olası kartı. Bak bana kart vardı piçler. Ben kaçıncıyım? İkinci bu, birinci bu var piç ya. Ben kaçıncıyım? Ben üçüncüyüm. Gene üçüncüyüm, Allah kahretsin.
Stop now.
Kaç para aldım? Ne olur bak söyleyin. Allah'ım ne olur söyleyin bakın. Lan para kaybetmişim lan ben. Böyle olmaması lazım oldu. Böyle olmaması lazım. Oynayacağız.
Bugün sizlerle birlikte bunu oynuyoruz. Daha yeni ekledim. Yanımda annem var. Anne.
Merhaba.
Annem de yanımda.
Ama bunun tableti farklı olduğu için
Uno'yu birçoğunuz biliyordur. Ben biliyorum.
arkadaşlar onun oynadığı Uno farklı bir Uno ama benim oynadığımla aynı. O Apple'da oynadığı için, o Apple tablette oynadığı için o yüzden böyle.
Çok iyiyimdir bu oyunda.
Hatta evet, annem hep beni yeniyor ama bu oyun şansa bağlı bir oyun. Evet, çifte kart çekiyor adam. O da çekti. Joker attık. Hayır, mavi. Bir tek mavi var elimizde. Ne yapak?
O artı dört.
Oha, 4 tane çekiyoruz. 4 tane alıyordum.
Diğeri çekiyor.
Bizde mi sıra?
Evet. Derse şanslıyız. Dört tane kaldı. Şey, iki tane kaldı.
4, 7.
Şimdi onu diyecektim. Hadi onu itirazı. Neden?
Bunu dedik.
Hadi.
Bunu, bunu, bunu.
Sen bir kart kalınca onu diyecektin.
Bitti, kazandık.
Yes.
Ha?
Çektiğini izleyelim.
Tam. Aa, ama bitmedi anne.
Arkadaşlar az önce videoyu gördünüz. Amacımız orada sıfır kartın kalıp tüm kartlarını biriktirip ortaya koyup kartların bittiğinde kazanıyormuşsun. Ama oyun bize oyun zorlaşsın diye kart veriyor bazen. Hani o şey var ya, kırmızı çizgi böyle dit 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 yapıyor. O da olduğunda sana bir tane kart veriyor. Kart koymadığın için. Ve ben de onu otomatik oynuyor sanıp bir ara boş bırakmıştım.
O yüzden üçüncü, dördüncü oluyoruz. Şimdi birinci olmayı umuyorum. 3, 2, at.
Draw two.
Karta karar veremedi. Aa, Mariam yazıyor.
Green. Draw cards.
Ya bakın oyun ona kart verdi bir sürü. Hadi.
Red.
Attı. Bay bay.
Draw four.
Hayır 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 hayır. Allah kahretsin.
Green.
Yedi kartım oldu ya. Oyun bana kart verdi. Kart vere vere.
Draw four.
Kim açsam?
Yellow. Draw two.
Hadi. 5 kartımı son.
Draw two.
Hadi be. Teğet geçti. Şu an birinciyim arkadaşlar. Resmimin yanında bir yazıyor. İkinci Miria. Miriam.
Draw two.
Ucuz atlattık şu an. Hayır.
Draw two.
Arkadaşlar birinciyiz şu an.
Oo. Aşağı bir tane kart. Oley! Ne oldu lan?
Super duper.
Arkadaşlar başardık. Şu an birinciyiz. İnanabiliyor musunuz, birinciyiz. Arkadaşlar bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Son bir maç daha yapalım mı? Hadi bir maç daha yapalım. Hadi bakalım. Eğer video kapanırsa depolama alanı boş kapalıdır. O yüzden bir anda kapanır video. Hani önceki videolarımda oluyor ya. O yüzden olur. Hadi bakalım. At. Şu an birinci değil. Rich bir şey atamadı.
Yellow.
Hani bir kartı
Skip.
Lan bana kart attırmadı pisler.
Draw two.
Hoppala. What the fuck. Benim kazanmamı istemiyor bunlar. Hadi görüşürüz lan bir dahakine. Kart değiştiriyor.
Draw two.
Al şu kartı.
Blue.
Bird. İstemez selfie.
Draw four. Green.
Anam sıçtık. Ben green miyim? Ne oldu green olmayayım? Bak o green olursam küfür ederim.
Draw a card.
Kart atamıyorum vay anasını. Atacak kart yok anasını. What the fuck?
Two.
Draw two. Skip.
Arkadaşlar, daha çok bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. UNO'nun bir dahaki videosunda görüşmek üzere. Bay bay.